Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar incim azmış abi. Şu incim top oynuyor diye. <laughs> Arkadaşlar bugün çok tatlı işlere girişeceğiz. Projemizi artık tamamlamaya çalışacağız. Video öncesinde hızlandırmayı izlediniz. Biz onu yayında arkadaşlarla muhabbet ederek çektik ve yine bir rekor kırdık arkadaşlar. Her geçen gün yeni yeni insanları Twitch'e çekiyoruz. Gerçekten sağ olsunlar, bizi yalnız bırakmıyorlar. Ee, ve bugün yine bu videonun yayınlandığı gün akşam sekizde Twitch'te Border Officer oynayacağız arkadaşlar. Eğer izlemek isteyenler olursa gelin buyurun diyorum. Şimdi video çok da uzatmayacağım bu duyuruları. Oh be, yağmur ne güzel dindi. Ulan bak acıktığı için ne oluyor? Arkadaşlar bir saat kırk beş dakikalık bir kayıt, biz yarım saatlik bir kayıt. Yani hadi arada durduğumuz, abone okuduğumuz yerler falan çık. İki buçuk saat falan sürdü buranın kazısı. Ee, şimdi sıfıra kadar kazdık. Arkadaşlar dedi ki abi dedi ne olur dediler T N T ile patlat. T N T ile T N T ile şuradan itibaren falan T N T ile patlattık. Sonra böyle iğrenç bir görüntü oldu arkadaşlar. Yani <sighs> şöyle söyleyeyim size. Rekorumuzu kırdık arkadaşlar. Anlık bin yüz bin iki yüz kişi falandık. Hani bin küsürdük en kötü. <laughs> T N T ile bir patladık. Simetri hastaları abi dedi biz gidiyor, kusura bakma dedi ya. Çünkü gerçekten şimdi bu iyi hali arkadaşlar. Üstü falan da daha kötüydü. Baya baya sıkıntı oldu ama bizde vazgeçmek var mı arkadaşlar? Vazgeçmek yok. Burayı, burayı biz bozduk. Biz temizleyeceğiz. Şimdi planlarımdan şöyle bahsedeyim sizlere de. Burayı bu şekilde kazdık. Ne olacak burası arkadaşlar? Bizim maden alanımız. Ama Allah merdiven falan. Ne oldu lan? Buraya kadar nasıl düştüm ben ya? A D Ş ile Survival'daki gibi merdiven şeklinde indirmeyeceğim arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle güzel bir fikrim var. Şimdi bunu en aşağı kadar kazdık. Zemini doldurduk. Tamam. Katman kayasını doldururuz abi. Problem değil. Daha sonrasında arkadaşlar duvarları kaplayayım diyorum. Hem de neyle biliyor musunuz? Biz bir sürü renkli renkli terakotalar toplamıştık hatırlarsanız. En altı atıyorum bura kaç seviye abi? yüz beş, tamam mı? Aşağı bin bak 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 öleceğim sanacaksınız değil mi?
Ölecektim lan. yüz beş. Burası kaç abi? altmış. Eksi elli dokuz işte altmış. Yani altmış seviye buradan, yüz seviye buradan yüz altmış. Yani sen bunu düz hesap e, şey yap. yüz ellide. yüz elli nedir abi? üçe bölürsen elli elli. elli blok atıyorum en aşağısı e, siyah terakota. Siyah terakota yok ki lan. Beton var. Kahverengi terakota. Onun üstü gri terakota, en üstte beyaz terakota. Veyahut şöyle betonla yapabiliriz. En alt siyah beton elli blok ama elli baya baya var. Şöyle hani baya beton kasmamız lazım. Sonra elli gri, elli beyaz. Sert renk geçişleri olacak ama güzel görünecek. Veya bunu terakotayla da yapabiliriz. Dur şu sandıklara da bakalım. Hızımı alamadım vallahi, aşağı çukura düşüyordum resmen. This is Sparta diye buradan bizimkileri de aşağı atarız. Kırık taşlar da var bir sürü arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Her türlü biraz kayrak taşı da topladım. Ee, normal taşlar, madenler falan filan. Aslında şu bunun içi, içerisindeki ipeksiyle kazdığımız mesela şu bakırları falan filan kömürleri bir alayım abi. Cevher haricinde kalan şeyleri. Ve slime da bulduk aşağıda bu arada. beş tane de elmas kalmış. Bayağı bir elmas da bulduk arkadaşlar. Ve gerçekten sanırım aşağıda slime chunk var. Yani bir yerde bayağı slime spawn oluyordu. Hani düzlük olmayan bir yerde, bir Raven'ın içerisinde. Orada o spawn oluyorsa e, slime chunk diye düşündüm. Şimdi şu pişirilecekleri bir atalım pişsin. dört tane mi attık? Yok, altmış dört tane. Bir atalım pişsin abi bunlar. Abi artık atacak yer kalmadı. Burası da yavaş mavaş, geri kalan da burada pişireceğiz artık. Ya yapacak bir şey yok. Demir memir pek pişiresim de yok da. Kömürleri versen abi sen bana bu arada. Bunların içini full kömürle doldurayım çünkü biraz kömürler azalmış gibi. Artık kömür buluyoruz. Ee, kazılara devam edeceğim. Sadece burayı kazmakla değil arkadaşlar. Büyük bir alan kazıp e, hem bu şekilde kömürdür, işte bakırdır, demirdir, demir değil de altın falan bulabilmek için hem de kırık taş falan da toplayabilmek için çok lazım olacak. Artanları da bırak abi. Tamam, şu envanterimdekileri de bir boşaltayım. üçte yakın elmas olmuş. Nice. Ayrıca tekrardan patates yemeye başladım abi. Çünkü turta çok doyurmuyor gibiydi. Abi bak ben hala lapisi bırakmak için yukarı çıkıyorum ya. Şurada bu arada bunları bloğa çevir bence. Şurayı dün doldurduk çünkü. Bakar mısınız? Hatta sen şunları da bir çevir. Tamam, bunun yarısının yarısını, yarım ekmeğin yarısını şöyle çevirsek yeter. Çok kaplamasın burada alan. Tamam abi, nice. Sonsuz alev. Biz bunu güç beş yapmışız. Oo. Yumruk iki sonsuzluk alev. Çok güzel abi. Tamir basamıyoruz. Basarsanız sonsuzluk gidiyor bu arada. Şunlar full pişti mi? Daha pişiyor. Bunlar pişsin. Biz ellemeyelim. Ne yapacaktık abi biz? Ayrıca şu e, şeyi de denedik. Yosunla hani taşa yosun koyuyorsunuz. Kemik tozu basıyorsunuz. Yosuna çeviriyorsunuz ve çapayla kırmak kolay oluyor ya. O taktiği de denedik de arkadaşlar. Çok sarmadı bizi. Günaydınlar arkadaşlar. Terakota stoğumuza bakacaktık. Yeteri kadar var mı diye. Şimdi aslında boyayabileceğimiz terakota da mevcut.
Direkt kahverengi terakota da var. Ya ben terakota ile yapmak istiyorum. Beyaz terakota da nispeten az. Şimdi biz kazısını bir yapalım da. Bence kahverengi, tamam mı? Üstte de beyaz yaparız. Gri terakotalarımız da vardı diye hatırlıyorum ben ya. Ha. Burada da açık gri. Abi sen şundan bir stek ver, bir şey deneyeceğim. Şundan da biraz ver. Bir de beyazdan biraz ver. Bu renk geçişi nasıl olacak onu merak ediyorum arkadaşlar. Ya beton yapmak istemiyorum. Terakota yapmak istiyorum ya. Şöyle bir duvar yapayım buraya. Dur bakalım nasıl görünüyor. Güzel arkadaşlar ya. Bu şekilde bir alan, yani duvarları renkli olsun diye döşeyebiliriz. Bence yapılabilir. Topla bunları tekrar. Beton geldikten sonra terakota çok kullanılmayan bir şey haline gelmeye başladı maalesef arkadaşlar. Beton mesela biraz daha keskin renkler yapabiliyorsunuz ama terakotalarda nice, tatlı. Yetmezse yine terakota toplamaya gideriz bu arada. Kahverengiler yeter gibi geliyor ama e, şeyler yetmez. Beyaz, şuradan biraz terakota boyarız gri veya beyaz için. Olmadı. Beyaz ve açık gri arkadaşlar. Gri, açık gri falan mı yapsam acaba? Bilemedim ya bak. Siyah terakota olmuyor değil mi? Bir deneyeceğim abi. Onun için de mürekkep balığı yakalamak gerekiyor gerçi de. Hani hiç mürekkep balığımız yok mu? Aha, Wither gülü. Bunu da kullanmak istemiyorum ama. Parlayan var. Dur abi şuradan bir mürekkep balığı kesip gelelim. Siyah terakota olmuyordu diye biliyorum ya. Oluyor muydu acaba? Squid Game. Gel bakayım. Vay be, bunun da farmını yapmıştık arkadaşlar, hatırlıyor musun? Lan düş, nasıl düşmez lan? Lan oğlum ganimet var lan. Hah düşmüş lan. Niye bu kadar atar yaptım? <laughs> beş tane düşmüş hem de. Yuh. Hemen şurada bir yerde crafting table bulup deneyelim. Oo, siyah terakota. Lan oğlum biz daha önce hiç niye yapmıyorduk? Tamam. Abi olay tamam. Bak. Siyah terakota, kahverengi terakota, gri terakota, açık terakota. Kaç oldu? yüz altmış seviyeydi zaten. Ee, yirmişerden, yirmişerden değil. dörde bölürsen işte kırk, kırk, seksen, yüz yirmi, yüz, yüz, yüz altmış. <laughs> Ne diyor be ya? İşte dört seviye yapabileceğiz. Tamam tamam abi. Şimdilik siyah da şu beyazın yanına atalım da. Boyarız da. Şimdilik başlarız abi. Sınırlarını belirleriz. Daha sonra doldururuz. Ama daha öncesinde çalışmamız gerekiyor. Bu arada kazma G G. Ben yine servet alacağım. Arkadaşlar bu arada üç tane şeyi vardı ya bizim. Şunda mıstığınmış. Bu arada yayında söylediler. Bizimki e, şeydeymiş. Mesa'daymış abi. Çocuğun fener alıp gelmişiz. Ne söylüyordum? Ha, üç tane şurada netherite'ımız vardı. Onu da arkadaşlar abiyle kazmaya bas bas diye bastırdılar. Full zırh şeyini, başarımını kazanamadık abi. Göğüslüğe de bassaydık netherite full zırh olarak bir başarım kazanacaktık biliyorsunuz. Mıstığımın canını yiyorum. Şöyle fenerini bırakalım abi. Yine ihtiyacımız olursa alırız. Bizimki de mesada duruyor. Şimdi onun içinde ne var acaba? Ben şimdi fener açmadım da mıstık kendi açar onu ya. Şu merkezi de bir uçalım bakalım arkadaşlar. Bir değişiklik var mı?
Abim de geçen video attı biliyorsunuz. Hatta burada da bir otomatik fırın gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Cam falan pişiriyorlardı aynen. Güzel abi güzel. Bundan sonra bam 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 spoilercıyım abi. Bakayım. Şurada bir fırın var gibi görüyorum. Ha, otomatik karpuz kabak yapılmış gibi geldi bana. Aynen abi, bakalım birikmiş mi? Güzel. Burayı toplamış herhalde abim. Veya yetişmiyorlar mı anlamadım. Neyse biz işimize koyalım arkadaşlar. Bir sürü işimiz var ya. Şimdi güzel kazmamızı da aldık arkadaşlar. Buralara fener şunlara etki etmiyor zaten, emin olun. Hani feneri niye götürdün abi falan demeyin. Bu kayrak taşlarını Allah belasını vermesin lan. O kadar da yavaşlamıştım ya. Şımarmanın sonucu abi. Vallahi şımarmanın sonucu. Yayında da böyle düştüm bir tane ama yayındaki biraz benim hatam değildi. Birazcık bir gecikme oldu. Ama bu yüzde yüz benim hatam. Şımardım abi. Yak neymiş? Kanat açmadan iniyorum da. Yok. Artistliğin kime senin A D Ş ya. Şöyle güzel bir ince atalım. Hah. Hah, kanadımı buldum, yeter o bana. Tamam arkadaşlar. Gerisi önemli değil. Yemeğim de var, tamam. Lan hepsi aşağı mı dağılmış lan? Aa, şurada da var. Oğlum ne alaka benim? Ha, eşyalarım buradaymış. Giy giy giy. Hepsini bulduk abi. Kılıcım falan yok. üç. Hemen düzenleme neyimiz eksik olduğunu görelim. Kılıcımız yok. Hem buraya hem buraya nasıl düşmüş ya? Oğlum Android'i bırakmam ben ha. F üç B ile arayalım değil mi? Şu kat kat arayalım da. O eminim aşağı düştü ya. Aşağıda iki tane item gözüküyor. Arkadaşlar siz de bu şekilde bulamadığınız itemleriniz olursa F üç B yapıp bu şekilde yerlerini tespit edip daha sonra bulabilirsiniz. Şöyle F üç B, bu normal Minecraft'ın içinde olan bir komut. Şimdi şu yukarı çıkalım arkadaşlar. Yine sizleri bir hızlandırma, bir replay bulacak ama beni sancılı dakikalar bekliyor. Yanıma kahvem suyum var abi, çalışacağım bol bol. Şöyle kahvemden de bir yudum aldım. O zaman şu aşağı kadar şu duvarları bir temizleyelim mi? O zaman let's go. Evet arkadaşlar, şöyle bakayım, yaklaşık yirmi küsür dakika kazmışız ama çileli bir yirmi sekiz küsür dakikaydı. Dümdüz bir yeri kazmıyorsunuz arkadaşlar, parçalı parçalı, biraz sıkıntı. Şu an eksi elli dokuzdayız. Ya buralar katman kayasıyla eşit olduğu için daha fazla kazmadım. Çünkü buraları dolduracağız ve üstüne bir şerit çekeceğiz. Eksi elli dördüncü seviye şurada kaldı. Arkadaşlar ben yine şerit madenciliğine eksi elli dördüncü seviyeden yapacağım, e, şerit madenciliğimizi. O yüzden burayı oraya kadar yükseltmemiz gerekiyor. Güzel fikirlerim var aklımda. Buranın üzerine su yapacağız biliyorsunuz, düşme yerini. Komple su yapsak mı o konudan çok emin değilim. Fakat yani belli bir bölümü düşme yerini su yapabiliriz. Ne oluyor, o bulut muymuş? Bu arada feneri götürdüğüm aslında bir yönden pişman oldum. Bence az da olsa bunları kırmak da yani hızlandırıyordur. Tamam belki tırrrr diye taşı kırdığımız gibi kırmıyordur ama bence hızlandırıyordur ya. Aslında pişman oldum götürdüğüme de. Şimdi envanterimde bu kadar malzeme oldu. Şimdi arkadaşlar yukarıya götürdüm çoğunu da. Bir envanter dolusu doldu. Yukarı götürdüm. Hatta gezgin geldi abi. Hatta burada duruyor. İki tane laması düştü aşağıya. Lamalar bu çok kenarlarda geziyor. Onlar da şu... Ya buradan çıkanları buraya koydum komple. Elmas da çıktı. Şöyle göstereyim. Ama ben oranın zeminini kırık taşla da değil, normal taşla dolduracağım arkadaşlar belli bir seviyeye kadar. Ya da aslında güzel fikirlerim var. Lakin bilemedim. Ha, suyun altı nasıl görünebilir? Böyle yeşilimsi bir şey yapacaktım. Fakat ben buraya direkt suya laps diye atlayıp o şekilde maden yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden yanıma şöyle biraz taş alayım. Biraz fazla oldu bu da. Şurayı biraz bırak. Envanterimde boşluk kalsın. Uçarak ineceğim abi. Şakası yok bu işin. Şu eksi elli dördüncü seviyedeki sandıklarımız da hala duruyor. Şimdi arkadaşlar burayı şuraya kadar normal taşla mı döşesek veya buraya döşeyip alçayı aydınlatıp buraya bir e, blok da çekebiliriz aslında. Aynen burayı doldurmaya gerek yok boşuna abi. Buraya mesela şöyle meşaleler atıp en aşağı kadar kazdık abi çankı. Amacımız buydu ve başardık. Ardından şimdi lobimiz için yerler yapmaya çalışacağız. Bir aydınlat buraları. Abi bayağı güzel oldu artık, bence spawn olmazlar. Şimdi şuraya koyalım. Üstü şu, şurası su olacak. Komple su yapacağız arkadaşlar. Yukarıdan direkt suyu atlamak istiyorum. Daha sonra duvar döşemesini burayı oda yaparız bu arada. Burası kalsın. Duvar döşemesini de şuradan başlarız abi diye düşünüyorum. Ama öncelikle ben şurayı bir şöyle, ulan yanlış koyuyorum ikide bir. Şöyle bir çekeyim burayı, kapatayım. Ve son şurası kaldı. Burayı da tamamlayalım. Nice. Arkadaşlar çok nice oldu. Burayı komple su yapmamızın şöyle bir avantajı da olacak arkadaşlar bize. Bak buraya düştük, böyle yüzerek buraya doğru geliriz. Mesela şunu kır abi. Lobimiz yine bu taraf olsun. Kazdığımız yer yine bu taraf olsun. Bakın. Hiçbir şey değişmedi. Ama e, şu sandıklar da burada durabilir. Buraya biraz daha genişletip buraya oda yapabiliriz ya aslında şöyle. Girişi tamam burası olsun da biraz oda küçük. Aga be merdiven. Bak merdiven nerede tıkanıyor? Aba burada tıkanıyor abi direkt. <laughs> Burada yaratık maratık spawn olmaz değil mi lan? Şuraya da bir meşale at da. Şuranın arkası da biraz aç şöyle. Bu sandıklardan buradan götürmeyiz. Ya da hani buraya taşırız arkadaşlar. Burayı bir yere yer değiştiririz. Yukarıya götürmeyi düşünüyordum çünkü sandıkları gerek yok. Burada iniyor mu? Ha. En aşağı kadar indirmişiz. Tamam. Şöyle kapatalım burayı. Güzel. Lobiyi de düzenleriz yine arkadaşlar. Şu şekilde açalım da biraz. Sandıklar da baya baya dolu aslında ha. Şimdi suya atladıktan sonra hoppa kendimizi burada bulacağız arkadaşlar. Sonra duvarlarını tasarlayacağız. Ben şu envanterimdeki taşları maçları buraya atabilirim. Gidip yanıma kovayla su alacağım. Sandık gelmiş bir tane de. Sandığı da şimdi şöyle koy. Bize iki kova su lazım. Sonra sınırsız yapıp burayı full döşeyebiliriz. Şöyle aletlerin orada iki kova vardı diye hatırlıyorum.
Burada sınırsız suyumuz var. Hop hop, iki kova su. Kenarlardan yukarı çıkmak için de artık bir şeyler düşüneceğiz arkadaşlar. Yani kanadı olmayanın yukarı çıkması için de şu köşeleri böyle kasıp yukarıya su asansörü yapabiliriz. Bilmiyorum. Daha onlar sonraki plan. Yalnız gece oldu değil mi? Bir uyuyalım da dur. E, gece olmuş gibi görünüyor. Allah Allah. Neyse abi. Şöyle ve şöyle yapınca burası sınırsız su oluyor biliyorsunuz. Hadi bakalım buraya bir full su yapalım. Ve oo, bende derin koşucu var değil mi? Aynen. Derin koşucu da var abi. Buraya atlayınca şöyle şuradan gelip şey yaparız. Sonra buradan çıkmak için de hop böyle uçarız abi direkt. Tamam. Su var burada. Çok tatlı olmadı mı arkadaşlar su? Yani şimdilik böyle yaptım ama daha sonrasında bir şekil şukul yaparız buraya diye düşünüyorum. Kovalar yanımda. Şimdi geldik diğer aşamaya. Duvarların döşeme. Yalnız buraları full su yapmamız gereksiz oldu biraz ya. Şuraya bir duvar çekip yukarı kadar, neyse şimdi çekeriz. Fark etmez zaten full su burası. Sudan şöyle de uçulabiliyor bu arada. Şimdi gidelim, kaç çeşit terakotamız vardı. Onları bir alıp gelelim. Bir hesap yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle aldım dört çeşit. Bir de gri yapalım dedik. Gri renk ni ile elde ediyorduk abi biz. Açık gri değil, direkt gri. Beyaz ve siyahın karışımıydı sanırım. Ulan siyah da az bulunuyor ya. Ama iki şey öldürüyorsun. Bayağı bir mürekkep öldürüyorsun. Bir sürü çıkıyor. Ha, burada var. Buradan biraz öldürelim. Her türlü siyah için de lazım. Abi on sekiz tane toplamışız. Aslında düşündüğümden az. Ha, almayı unutmuşuz bazı yerlerde bir de. Göremiyorum ki nerede. Aslında bunu da F üç B yapıp hani yerini daha nispeten kolay bulabilir. Bak şöyle yap. Havada item kalırsa nerede kaldığını anlarsın. Bak şurada kalmış mesela, gördük uzaktan. yirmi sekiz, iki tane herhalde orada. otuz, otuz bir, tamam. Başka var mı yakınlarda? Yani buralardan her türlü buluruz. Şöyle F üç B ile tekrar kapat. Bunları da şöyle bir boyaya çevir. Direkt gri boya elde etmeye çalışacağım arkadaşlar. Çok fazla değil şöyle. Bunun yarısıyla. Bir de boya bakalım terakotayı. Siyah terakota değil. Gri terakota. Gri terakota nasıl görünüyor? Abi şu siyah, şu gri. Yani tamam. Çevirsen abi sürüye. Bir altmış dörtte ondan oldu. dört farklı renk vardı. Yok, beş farklı renk var arkadaşlar bize. Dur bir gece olmuş, uyuyalım. Şu anda elimizde beş farklı renk var. Boyalar dursun. Bir hesaplamalar yapacağız. Şimdi nereye kadar döşeyelim biliyor musunuz arkadaşlar? Tam bu seviyeye kadar döşeyebiliriz. Kaç burası? yüz on. Tam yüz on. Bak direkt aşağı atlıyorum artık arkadaşlar artık. Hoppa. İlk seviyesi de şurası olacak siyahla. Burası kaç? elli dört. Yani direkt elli saysan. Dur bir hesap yapayım abi. beş farklı var bizde. yüz altmış dört, yüz on ile elli dördü topla. yüz altmış de ya da yüz altmış dört bölü beş farklı renk vardı. otuz iki, yani otuz blok koyarsak en yukarıya biraz daha fazla koymuş oluruz. beş farklı renk yüz altmış, otuz. otuz. Bilemedim şimdi, düşünüyorum arkadaşlar. Düşünme aşamasındayım.
otuz iki koyalım tam olsun abi. bir. Mesela burayı da sıfır saydık bu arada. bir. Ee, bunu koyacağız, bunu koyacağız. Şöyle sırayla gideceğiz. Sırayı da karıştırmayalım. Kahverengi gride. Kahverengi boşuna mı getirdik acaba? Griden sonra olsa daha mantıklı. Yani renk farklarına bakarsak mesela bakalım şu ney? O gri, bu kahverengi. Kahverengi griden sonra olsun aynen. Şimdi bu siyah. Arkadaşlar otuz ikişer blok koyayım abi. bir. otuz yaptım ya, vazgeçtim. Burası otuz tamam. Sonra griden de otuz tane. Tamam, gri otuz tane de oldu. Sonra kahverengi otuz tane. Tamam, bu da tamam. Sonra açık griden otuz tane. Bu da tamam. Sonra beyazdan da otuz tane. Yalnız beyazdan otuz tane yapınca bayağı bir eksik kaldı burada ya. Yani bilemedim. En uç biraz daha uzun olabilir. Full beyaz yapabiliriz. Full beyaz için de bayağı terakota gider abi. Neyse yukarıya kadar full beyaz yapalım. Keşke otuz iki falan yapsaymışız hepsini. Şuradan bakalım full beyaz çok görünüyorsa. Ya en üstün nispeten daha çok olması mantıklı. Aslında çoktan aza doğru götürmek lazımdı da. Şöyle bakın arkadaşlar, hipnotize olun. Her renk geçişi var, görüyor musunuz? Bir de şuradan bakalım. Buradan çok bir belli olmuyor. Sanki eşitmiş gibi duruyor da. Abi tam bu şekilde iyi ya. Çünkü tam bir cuk diye oturmuyor küsuratı ve yukarısında zaten ne kadar yapacağımız belli değil. otuz olmadı da kırk oldu beyaz. Ama diğer taraflar otuz oldu. Sadece yukarısı beyaz biraz fazla. Ee, beyaz terakota bulmakta zorlanacağız. Gerçi boyarız. Tamam abi, şimdi layer layer gideceğiz. Öncelikle gidiyorum. Bütün envanterimi bir boşaltıyorum. Ne yapacağıma bir karar veriyorum. Şimdi kaç farklı renk var dedik? bir, iki, üç, dört, beş dedik değil mi? Şalkırlarımı al abi. Diz buraya. Hatta boya direkt abi bunları da. Daha sonra yine düzeltiriz. Şimdi renklerden. Abi siyahımız var. Gri var. Beyaz var. Açık gri. Kahverengi. Kahverengi de kakaodan çıkıyor. Onu da şöyle çevirelim. Hatta bir boyayalım abi. Siyah şalkır. Kahverengi şalkır. Gri şalkır. Açık gri şalkır yapmam lazım. Açık gri boya da yaptım. Açık gri şalkır ve sonuncu da beyaz. Beyaz boya vardı. Ha, onu kullandım. Beyaz boya açık gri yapmakta kullandık. Sonra da beyaz şalkır. Mük oldu mük. Şimdi yapacağım şey bunları buraya dizeceğim abi. Aslında şöyle. Şu şekilde arkadaşlar oraya dizeceğim bloklar. Hepsini kendi içinde şöyle boşaltalım. Siyahı elimden geldiği kadar bir doldurmaya çalışacağım. Siyah terakotamız, ya siyah boyamız az. Mürekkep şeyi lazım arkadaşlar aslında. Bak şu terakotadan, normal terakotadan bize çok lazım arkadaşlar. Bizim yine bir, burada mı normal terakota? Bizim yine bir mesaiye gidip malzeme toplamamız gerekecek. Ve ne kadar gideceğini hesaplayalım mı arkadaşlar? Kaç stack gerektiği. Şimdi biz orayı otuz büyüklüğünde yaptık değil mi? Dur be abi, kağıt kalem al. Hesaplamaları yaparız. Uzunluğu otuz. Şöyle bir çizeyim kendim. otuz. Genişliği bir çank olduğu için on altı diye hatırlıyorum. Yani her bir köşesi otuz çarpı on altı değil mi? Dur bir hesaplama yapalım hemen abi. Ne yapıyoruz? Minecraft mı oynuyoruz? Mimarlık mı yapıyoruz? otuz çarpı on altı ise her bir köşesi dört yüz seksen. Ama on altı olmuyor. Köşeleri sayma. Köşelere koymayız. on beş oluyor abi o zaman. Yo, iki köşeden de gidiyor. Bir daralıyor, on dört kalıyor. Her tarafı on dört kalıyor. Yanlış mı hesaplıyorum düşünüyorum bak dur. on dört kalıyor doğru. otuz çarpı köşelere koymazsak on dörtten dört yüz yirmi. Her köşe dört yüz yirmi. O da dört ile çarpıyorsun. O da ne yapar? Kafadan hesaplarsak on altı, bin altı yüz, yüz seksen. bin altı yüz seksen mi yapıyor? Bir hesaplayayım dur yine de. Aynen bin altı yüz seksen. E bin altı yüz sekseni de altmış dörde bölersen kaç stack geleceğini hesaplamak için? yirmi altı stack mi? Oha. <laughs> Yani yirmi altı virgül yirmi beş hatta. E bir şalkırda oğlum matematik dersine döndü bu. Nasıl iş lan? E bir şalkırda yirmi, yirmi yedi stack aldığına göre şöyle. Bütün şalkırlar da olacak. Hatta beyazdan daha fazla toplamaya çalışacağız arkadaşlar. Abo. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bizim deli gibi terakota toplamamız lazım. Deli gibi. Renk de toplamamız lazım. Abi büyük projeye giriştin mi böyle bir uzun sürüyor işte. Saatlerce canlı yayında çalış. Videoda, video şimdiden bir saati geçti zaten. Videoda saatlerce çalış. Bitmiyor, bitmiyor. Ama işte kolay projeye girmiyoruz arkadaşlar. Bize o değil de siyah boya çok lazım ya. Yani siyah boya. Hadi bugün biraz siyah boya bari toplayalım. Bunlar şu Raven'larda spawn oluyorlar genelde ama. Oğlum Raven biyomu değil mi lan burası? Ee, River diyor. Niye hiç spawn olmuyorsunuz? Terbiyesizler. Kılıçta Allah'tan bu arada ganimet var. Ben yine F üç B açılı şöyle. Açık halde. Açılı ne ya? Açık halde şöyle toplayayım. Çünkü bunlar nereye gitti belli olmuyor. Allah, Enderman'e baktım o neymiş diye. Bakacağım diye Enderman'e baktım. De artık güçlüyüz biz Enderman kardeş. Sabit dur lan. Oha oha canıma bak. Arkadaşlar bizim bir sonraki yayınımızda, bugün akşam Border Survival oynayacağız da. Bir sonraki modsuz yayınımızda deli gibi, kafayı yemiş gibi malzeme toplamamız lazım abi. Aa, kaplumbağa falan da varmış burada. Çünkü niye? Abi o proje başka türlü tamamlanmaz. Hatta ben canlı yayın ve video harici yine hızlandırma kayıt alarak da toplayabilirim. Şimdiden söyleyeyim. Oh, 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 güzel. De bunlar da bu suyun ortasındakiler böyle abi bir tane vuruyorsun. Bizde şey de var. Savurma da var. Bayağı kaçıyorlar. Şu şurayı bir temizleyeyim de ne kadar yapabilirsek. Mesela gri yapmak için de bunlar lazım. Sadece siyah için değil, gri için de mürekkep keseler lazım. Wither Gölü'nden doluyordu gerçi değil mi siyah boya? dört tane daha spawn oldu lan hemen. kırk iki. Bir merak ettim. Allah şurada da bir iki tane gördüm, dayanamıyorum. Merak ettim bu kırk iki taneden kaç stack yapabileceğim diye de. Şunları da bir avlayayım da. Ne, ne hızlı koştun be. Terbiyesiz seni. Hop. Hadi lan bir stack ol. altmış üç tamam. Neredeyse bir stack abi. Sürekli spawn oluyor aslında. Güzel yani, çok Biz hallederiz gibi geliyor ya. Biraz fişek alırız yanımıza. Oğlum full bright'ı ben açmadım ki. Full parlaklığı ben ne ara açtım ya? Yayında açmıştık herhalde, neyse. Şimdi arkadaşlar altmış dört taneden şöyle altmış üç pardon. Şuradan envanterin dolusunca al bakalım. Kaç stack yaptı? Çok da bir şey yapmadı ama hemen iki dakikanın içinde topladık yani, bence iyi. Baksana biraz daha zorlasak yarısını toplamış olacağız arkadaşlar. Ama sadece bunun için değil. Sadece siyah için değil, gri için de. Açık gri için de lazım. Hem gri için açık gri. Açık griyi de griyi de beyazla yapıyoruz sanırım. Bilmiyorum. Bir uyuyalım arkadaşlar. Şu aşağıda bir river var bizim burada. Burada spawn oluyorlar mı? Oh, oluyorlar. Hadi biraz daha toplayalım arkadaşlar bari. Arkadaşlar. Abi üç siteye yakın topladım. Hiç böyle mürekkep kesesiz kalmadık. Arkam bir dönüyorum bir daha spawn olmuşlar. Bir dönüyorum bir daha spawn olmuşlar. Bir de şurada şöyle bir şey gördüm. Abi şu en sevdiğim şu parlak şeylerin mürekkeplerinkini de toplayacağım. Bu da lazım oluyor. Birazdan canımız gitmeye başlayacak ama hiç sıkıntı yapmayın. Fişek basarak uçabiliyoruz. Baya can gitmiyor lan şu an. Baya geç gidiyor arkadaşlar. Solungaç var ya bak. Buradan böyle çıkabilirim. Lan uçamıyorum. Neyse çok az gidiyor, görüyor musunuz yani? Ve neredeyse dediğim gibi hiç böyle mürekkep kesesi görmediğim an olmadı. Yani hemen böyle iki yüz yiyorum. River ya arkadaşlar bu biyomlar full. iki yüz yiyorum hemen spawn oluyorlar abi. Bir üç stack yapalım da dönelim bari. Bir de ganimet de var biliyorsunuz kılıçta. O yüzden de bayağı hızlı toplayabiliyoruz. Hem çok kesiyoruz hem çok çıkıyor. Mükemmel bir şey oluyor. Şu da son. Sen de sonsun kardeşim. üç stack artı biraz daha. Yalnız biz bu boyayı toplarmışız gibi. Lan uç. Boyayı toplarız gibi geliyor bana ya. Yani hallederiz. Çok büyük bir problem değil. Hani düşünüyordum nasıl yapacağız lan, nasıl yapacağız falan. Şurada bir on dakikanın içinde üç stack'ten fazla topladık yani. Şu F üç, F üç B olayı da bize çok yardımcı oldu vallahi, süper. Al bakayım şuradan tekrar bütün terakotaları çevir. Bak hala çevirebiliyorum, görüyor musunuz? At bakayım. Oo tamam abi. yirmi altı buçuk stack'ti. yirmi altı buçuk stack oldu. Süper. Şimdi de gri terakotaya girişeceğim. Gri için de bunu beyazla birleştiriyoruz arkadaşlar. Artık siyah terakota işimiz tamam. Beyaz boyamız da sınırsız biliyorsunuz. Açık gri ve gri. Şimdi şunu full gri yapsam mı? elli altı ne kadar yapacağım? bir buçuk stack. Ha, tamam, çok fazla da değilmiş. Sen şunu bırak. Siyahı da şimdilik bırak. Açık gri de yapacağız arkadaşlar. Ve yalnız şöyle bir durum var. Boyanabilir terakotamız kalmadı. Kahverengi yapmaya gerek yok bu arada. Boyanabilir terakota toplamamız gerekecek. Gri terakotalar da tamam olmaya başladı. Şöyle at bakayım. Çürük et de gelmiş.
Şu boğulmuş zombiler oluyor ya, onlardan. Gri terakota. Kahverengi dediğimiz gibi şuradan alıp hemen koyalım. Kahverengi bayağı var. Kahverengi terakota Allah'tan o bari var yani. Yoksa bir de onu toplayacağız diye uğraşacaktık. Kakao makao. Yandan gelen mi kakao kakao. At bakayım, fazla bile kaldı. Oh. Açık gri terakota da kolay. Yani şeyi topladık mı bir de beyaz. Hmm. Açık gri terakotayı şeyden bulabiliyoruz aslında. Mesadan. Şunu şöyle düzgün bir şekilde koyalım. kırk dokuz tane gri boya. Yine gri boya ihtiyacımız olacak. Boyanabilir terakota varmış elimizde ama şimdi boyayamıyorum. sekiz tane olması lazım değil mi? Terakota tamam arkadaşlar, harika. Harikulade. Bunların hepsini tamamladıktan sonra bence yerleştirmeye başlayayım. Şimdi azar azar yerleştirirsem görsel şöleni kalmayacak. Görsel, görsel şölen şeklinde yaparız. Arkadaşlar artık suya atlamak bizim için bir <gasps> zevk olacak. Böyle yavaş yavaş düşüyor abi. Sıkıntı olmuyor. Burada da videomuzu bitirelim isterseniz dostlarım. Bayağı güzel bir alan oldu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Geçen video bir saat burada çalıştık. Bak bir saat. Hatta bir saatten uzun, bir saat yirmi dakikaydı neyse. İki buçuk saat yayında üç buçuk. Bugün de bir buçuk saate yakın dört beş saat çalışıp burayı bu kadar tamamlayabildik. Ama olsun abi. Daha da yapacağız. Hiç problem değil. Buranın duvarları da döşeyeceğiz. Güzel şekil çukurlarda yapacağız. Bu projemizi, bu dev projemizi alnımızın akıyla tamamlayacağız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Diğer modsuz videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ayrıca akşam da canlı yayınımız var. Saat yirmi sıfır sıfırda Twitch'te, gelmek isteyenleri de oraya beklerim. Kendinize iyi bakın dostlarım ve hoşça kalın.